FootBond dünyasına hoş geldin. Bu Premier Lig haftalık 8. hafta yarışması için yatırım analizimiz. Hadi başlayalım. Biliyorsun, FootBond global bir futbol yatırım oyunu. Bu hafta 1000 kredimiz var, 10 Premier Lig maçına dağıtacağız. Her maça 20 ile 200 kredi arası 20'nin katları şeklinde yatırım yapacağız. Unutma, haftanın birincisi 10 euroluk hediye kartı kazanıyor. Ayrıca toplam 12 roket, hani getiriyi artıran ya da sigorta, kart cezasından koruyan kullanabilirsin. Bunlar için token lazım tabii. Tokenları ödüllü reklam izleyerek her biri 10 ila 50 token veriyor veya arkadaşların QR kodlarını okutarak haftada 1000 token'a kadar toplayabilirsin. Bir de her portföyde bir double joker hakkın var. Bu kazancını ikiye katlıyor ve token istemiyor. Bizim tavsiyemiz double joker kullanacağın takıma 200 kredi basıp roket ve sigortayı da eklemen yönünde. Şimdi maçlara geçelim. İlk maç Nottingham Forest getiri oranı 4.159, Chelsea'ye karşı onların oranı 2.309. Chelsea daha iyi durumda görünüyor, o yüzden Chelsea'ye 100 kredi, bir roket ve bir sigorta diyoruz. İkinci maç Brighton 2.859, Newcastle 2.659. Çok yakın oranlar, Newcastle savunması iyi, beraberlik olabilir. Newcastle'a minimum 20 kredi ve bir sigorta verelim. Üçüncü, Burnley 4.459, Leeds'e karşı 3.559. Leeds daha formda, Leeds için 60 kredi ve bir roket ayırıyoruz. Dördüncü, Crystal Palace 2.259, Bournemouth'la oynuyor 2.159. Yine yakın oranlar, analiz Bournemouth veya beraberlik diyor. Bournemouth'a 40 kredi ve bir sigorta mantıklı duruyor. Beşinci maç Manchester City 2.209, Everton karşısında 2.359. City açık ara favori, işte double joker zamanı. City'ye 200 kredi, bir roket ve bir sigorta. Altıncı, Sunderland 2.459, Wolves'a karşı 5.059. Sunderland evinde daha iyi. Sunderland için 100 kredi ve bir roket. 7. Fulham 3.259, Arsenal'le oynuyor 2.009. Arsenal formda ve savunması güçlü. Arsenal'e 120 kredi ve bir roket. 8. Tottenham 2.109, Aston Villa karşısında 3.059. Tottenham evinde iyi ama karşılıklı maçlarda Villa önde. Tottenham için 100 kredi ve bir roket. 9. Liverpool 2.059, Manchester United'la karşılaşıyor 2.559. Liverpool evinde güçlü, Liverpool'a 120 kredi ve bir roket. 10. ve son maç.
West Ham 4.759, Brentford'a karşı 3.859. Brentford genel olarak daha avantajlı görünüyor. Brentford için 140 kredi ve bir roketle bu haftayı tamamlıyoruz. İşte böyle. Premier Lig 8. hafta yatırımların için bol şans.